Sedat Peker'in iddialarında adı geçen Mine Tozlu Sineren'den bomba açıklamalar. Sedat Peker'in bugün sosyal medya hesabı üzerinden yayınladığı mesajlarda adı geçen Marka Yatırım Holding şirketinin patronu Mine Tozlu Sineren'den açıklama geldi. Sineren, Peker'in iddialarını doğruladı. Kendisine ait kişisel Twitter hesabından paylaşım yapan Sineren, S P K başkanıyla görüşmek için talep ettiğim her görüşmeyi reddedip malum rüşvet kanalına yönlendirdiler. Hangi şirketin sermaye artırımı sekiz ay bekletildi? Rüşvet vermedim diye yatırımcılar cezalandırıldı dedi. Sedat Peker, Cumhurbaşkanlığı Danışmanı Serkan Taranoğlu'yla Mine Tozlu Sineren arasında geçtiği iddia edilen WhatsApp görüşmelerine dikkat çekmişti. Sineren, Takvim Gazetesi S P K'nın verdiği piyasa dolandırıcılığı cezasının ne demek olduğunu öğren istersen ve haberin başlığını adilce at. Piyasa dolandırıcılığından S P K'dan ceza almak suçlu olmak değildir. Bunun kararını mahkeme verir. Gazeteciliği adil ve mertçe yapın, bu şekilde değil ifadelerini kullandı. Mine Tozlu Sineren kişisel Twitter hesabından yaptığı paylaşımlarda şu ifadelere yer verdi. Bu ülkede istemek ayıp değil, vermemek ayıp olmuş. İsteyen bir yüzü değil, vermeyen yüzü kapkara olmuş. Ortada bir rüşvet pazarlığı falan yok. İstediler, istediklerini alamadılar. Bir kadını tabiri caizse kopartmaya çalıştılar, kopartamadılar. Ve itibarsızlaştırmak için her türlü şey yaptılar. Savunma dahi almadan ceza üstüne ceza verdiler. Evet, bu ceza haksız yere verilmiş ama bizden çıktı dediler. Para alamayan gazeteciler zamanında para verseydin yazmazdık dediler. Haberleri silmek için bile para istediler. S P K başkanıyla görüşmek için talep ettiği her görüşmeyi reddedip malum rüşvet kanalına yönlendirdiler. Hangi şirketin sermaye artırımı sekiz ay bekletildi ve olumsuz gerekçelerinin hiçbir maddesi sermaye artırımıyla ilgili değil, başkan rüşvet vermedi diye yatırımcı cezalandırıldı. Tahtadan bir lot dahi alıp satmayan, borsa patronu olmayacağım ben, şirket patronuyum diyen kadını diğer borsa patronları gibi zannedip paylaşmak zorundasın, paylaşmazsan olmaz dediler. Her türlü şikayet savcılık cimer yapıldı yıllardır. Bugün değil, başkan başkan olduğundan beri şirkete zarar veren herkesi şikayet etti. Ceza almadığı için mücadele etti, savaştı ve asla bu sisteme dahil olmadığı açıklamasını yaptı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.